Ulan şu kavağın güzelliğine bakan mı ya? Koca yaylada kimse kalmamış. Bir tek Yasin Hoca kalmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Sağ olun, bayramınız mübarek olsun. Ne yapan, kaldırdın mı koyunları?
Kaldırdım.
Hadi oğlum. Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Büyük Yeni Yayla'dan şu şekilde ta şu karşıdaki arpalığa gideceğiz. Arpalıktan, Katranlıtepe'den, Kiriş yolağından geçeceğiz. Bu yoldan geçmeyeli tam kırk yıl oldu. kırk yıl sonra bu yollardan bir daha geçmeyi düşünüyoruz bakalım. Değil mi? bin dokuz yüz altmış iki mi? altmış iki veya seksen iki yazıyor. Okuyamadım. Yüklük. Bacağı. Bunlar bilinçli olarak oyulmuş. Tural dayının eviydi herhalde. Çardaklar. Erenler Ardıcı.
Burası Erenler Ardıcı. Eskiden ardıç vardı, kurudu. Erenler Ardıcı'nın arkası, karşı Dedemköy yaylaları, Geriş'e giden yol ve bu koyaklar. Şimdi bu bölgede karlıklar olur. Bir sürü karlık, yol vesaire. Onları hep birlikte göreceğiz. Şu karşıdaki evlerin oradan ileri tarafa gideceğiz. Hayvancılık az olduğu için her taraf ot dolu. Buradan böyle devam edeceğiz. Şunlar hepsi dağ çayı. Harika çayı olur içtiğin zaman. Kuş üzümleri var değişik.
Var ya.
Hmm.
Orada yemiştir. Nereydi onu? Ben de ona bakıyorum da göremedim öyle bir şey. Aynı şey Yüzüklerin Efendisi'ndeki gibi bir yer var. Geçiyorum orada.
Aşağıda demir işlemişler.
Düşeceksin, dikkat et. Aynen. Bir sürü var. Ulan belki orada altın bile vardır.
Kim yaptı ki acaba? O antik dönemden kalma mı?
He?
Antik dönemden kalmadır herhalde, değil mi?
Düşey. Nerede olabilir?
Evet, Erenler Ardıcı karşıda. Aşağıda kaldı. Burada koyaklardan devam ediyoruz. Bu çiçekler açık burada. Çok net. Sonradan kazıldığı belli. Çünkü şuradaki şekil net. Oyuk ardıç çalı dediğimiz yer buralar. Her koyakta bir tane derin yerler var. Karlıklar var. Ama karlığı bulamadık. Küçükken geçtiğimiz yerleri geçtiğimiz sandık ama bulamadık.
Burası güzel otlu harika bir koyak. Şurada sanki derin bir yerler var gibi, oraya doğru bakalım. Bir de şu koyağa bakacağım. Ondan sonra devam edeceğiz çünkü bu tarafa doğru kaydık geldik. Şurası Erenler Ardıcı. Kim var kim yok? Uğur veya Mehmet Ali abidir herhalde. Hep unutmuşuz koyakları, birbirine karıştırdık. Şuradaki Haliller tekmiş. Alioğlu, Halı Çavuş Ali'nin oğlu. O dedi ki hemen solumuzda bir Efeler ini var dedi. Orada dedi Efeler bir, bir kış kışlamış dedi. Doğrusu hiç fark etmediydik. Şimdi şöyle gösterelim. Evet, ateş yakıldığı falan belli yani. Şöyle korunaklı bir yerde. Evet, uzun bir süre ateş yandığı belli. Önü böyle uçurum. Şuradan geçilip şöyle düz bir yer var. Kırlangıç yuva yapmış buraya. Kırlangıç ve ağaç kuşu, yani gökgüdük diyoruz biz buna. Yuva yapmış.
Geri kalan dümdüz yer. Şu duvarla etrafı çevrilmiş. Duvarla çevrilmiş sanki. Yani eskiden kalıntılar, şu duvar belli. Buralar cep gibi. Bir tane balık kılçığı buldum. Yani bu keperin arasında balık kılçığı olması imkansız. Evet, Efeler İni'nin karşısına oturduk. Köpek de karşıda bizi izliyor. Tam yerine oturdu. Dost mu düşman mı diye bizi keşfetmeye çalışıyor. En yüksek yere park etti.
Biraz daha <laughs> o şeyi bilmen lazım abi.
yüz yıl önce değil mi? Peki kaç kişi, kaç efe kalmış orada? Peki bu kaynağı kimden alacağız başka? Kime sorsak bilir. Kime soralım başka böyle bilen? Yani orada kalanları. Ha tamam, ona soralım. Ya bu dağlar var ya, keçisiz gariban duruyordu. Şimdi keçilerle çok güzel oldu. E, kesinlikle. Yani bu keçiler görünmeden önce geçen de Sarınca gittim. Çok garibandı. Üzülmüştüm. Şimdi o kadar güzel görünüyor ki harika. O öbür tarafa gitti, az önce sorduk da. He.
Gidelim mi şuraya?
Şu tepeye mi? Peki bu... Ha işte oyuk ardıç çalı bu bölge oluyor. Peki Gükkük Güneyi nere? Gükkük Güneyi diyorlar. Ha. Ha. Ha şuranın arka tarafı. Nedir? Ha, onu bilmiyordum.
Abi buraya Efeler ini. Sonra taş merdivenler.
Ha evet, o taş merdivenleri bildim.
Aynen öyle hocam.
Başka ne var bu arada?
Merdivenlerin beri tarafında Cuma ini var.
Şuların var diye bak.
Az önce bulamadık, oradan geçtik ama göremedik.
Abi tam geçemeyen altında çok derin bir delik.
Ha, fark edemedik onu.
Buranın arka tarafında hocam.
O karlığın yanında mıydı?
Karlık daha ileride.
Ha, bul bulamadık o culağını ya.
Ondan sonra iki karlık şurada var.
Şey mi, Hacılar Mezarı'na doğru mu?
Abi Hacılar Mezarı şurada.
Ha.
Şura katıran çukuruna iner. Bak yol ağzının Karaçavuş'un orada var şurada.
Şurada, tamam. İyi öğrenmiş olduk ya. Ben buraya kırk yıldır gelmiyorum ya.
Abi en son ben buradan Leyli'nin balını giderken e, doksan yedide doksan sekizde geçtim. Birkaç kere hava geçtim. Ondan sonra hiç gelmediydim. İşte geçen seneden beri buralardayız ya.
Maşallah.
Arka bir şey çekelim.
Tamam.
Abi ses aldıracaksan babamın yanına kadar gideceğim şuradan. Sana söylüyorum.
Demirini aldıkları zaman böyle şekilde mi oluyor?
Burada epey bir demir eritmişler ve buraya dökmüşler. Sanki şey gibi burayı doldurmuşlar. Oo, karlık buldum. Mustafa, kar var burada. Vallahi kar var. Ama inmek imkansız. Vallahi kar var. on Temmuz iki bin yirmi iki. Karı bulduk. İlginç olan, demek ki burası aslında daha derin. Adamlar madeni eritmişler. Sürekli aşağı buradan doldurmuşlar burayı. Yani buradan hepsini aşağı doldurmuşlar ki ilginç taş şeyleri var. Erimiş şekilleri var. Demir olarak belli şöyle. Hepsi curuf dediğimiz şu şekilde. Hepsini karlığa yuvarlamışlar.
Oo, burada soğukluk var. Zaten abi soğukluğu hissetmiyor.
Evet, çok güzel şeyler var. Şekiller var. Ha, erimemiş taşlar işte bu şekilde bak. Şunlar erimemişler. Demek ki bu demir taşı. Bak şunlar. Şu.
Şunlar çok
Bak. Şu da çok ilginç. Bak bu da tam erimemiş. Ağır.
var.
Aa, şuradan yürüdük geldik.
Buralardan açtık. Koyaklar var burada da. Belki karlık da olabilir şurada. Şuradan devam edeceğiz. Artık gittikçe uzaklaştık. En son tepeden buraya kadar geldik. Şimdi buradan devam edeceğiz. Normalde şuradan karşıya gidecektik. Epey yorucu oldu. O yüzden şuradan Katran Çukuru'ndan Devöldüğü'ne inelim dedik. Burada pek çok hasret çiçeği var. Yer kekikleri de var. Arılar çalışıyor. Burası işte Katran Çukuru dediğimiz yer. Arıları koymuşlar. Şimdi buradan yola doğru ineceğiz.